Merhabalar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Redmi Note 12 serisinde hangi cihaz alınır? Gelin hep birlikte bu telefonlara tek tek bakıp hangisinin alınabileceğini sizlerle birlikte tartışalım. Şimdi Türkiye'de Xiaomi markası bildiğiniz gibi çok çok hani bilinen bir marka. Yani Samsung, Apple gibi markaların yanında direkt Xiaomi'yi de karşımızda bulabiliyoruz. Xiaomi'nin en fazla popüler olan modelleri Redmi Note 12 serisinden geliyor. Peki Redmi Note 12 serisinde hangi telefonlar var? Öncelikle Redmi Note 12, Note 12s, Note 12 Pro 4G, Redmi Note 12 Pro 5G ve Redmi Note 12 Pro Plus. Peki bu telefonlar arasından hangisini almak mantıklı? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi gelin öncelikle hızlı bir şekilde Redmi Note 12'den başlayalım. Redmi Note 12'ye baktığımız zaman 8500 TL fiyatlarıyla birlikte alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Peki neden alınabilir? Gelin bunları ayrıntılı bir şekilde bakalım. Öncelikle ekranımız AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Bunun dışında birkaç artı özellikle birlikte ekran kalitesinin bir tık yakalandığını da belirtebilirim. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bataryası bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve 33 Watt'la birlikte neredeyse 75 dakika içerisinde sıfırdan 100'e bataryamız dolabiliyor. Bunun dışında kamera kısmına geçtiğimiz zaman çok üst düzey kamerası maalesef ki burada bulunmuyor. Redmi Note 12'nin biraz takıldığı nokta da burası. Kamera kısmında üst düzey performansı bulunmadığı için Redmi Note 12 yani ilk baştaki özelliklerle birlikte ve işlemci kısmındaki özelliklerle birlikte ne kadar alınsa da kamera kısmındaki özelliklerle birlikte geride kalıyor. Çünkü burada kullanılan kamera sensörü ISOCELL JN1 kamera sensörü. Gündüzleri bir tık başarılı ama gece geldiğimiz zaman maalesef ki ana kamera kısmında başarılı değil ve şöyle bir şey var. Ne OIS desteği bulunuyor ne de EIS desteği bulunuyor. Artı olarak da kamera sensörü büyüklüğü baya baya küçük olduğunu söyleyebilirim. Işıkları güzel bir şekilde lanmıyor. İkinci, üçüncü kamera kısmında ise burada geniş açı ve makro çekim kamerası var. Çok çok iyi değil. Yani çok fazla işinizi geceleri özellikle idare etmeyecektir. Buradan ön kamera kısmına geldiğimiz zaman ön kamera kısmında Samsung Galaxy A34 tarzında bir ön kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani gündüzler evet başarılı ama geceye geldiğimiz zaman maalesef ki aynı performansı vermiyor. Özellikle videolar kısmında bir tık geride kalıyor. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman Snapdragon'un 685 modeli var. 685 modelinin çok üst düzey bir performans verdiğini yine söyleyemem ama bu fiyat segmenti için normal bir performans verdiğini de belirtebilirim. Burada PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 45, Genshin Impact gibi oyunları düşük ayarlarda yine 45, orta ayarlarda da 30 FPS'te oynayabilirken UFS 2.2 depolama biçimiyle birlikte gerçekten güzel bir cihaz olduğunu belirtebilirim. 5G desteği de bulunmuyor, NFC desteği de bulunmuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık var. Ses kısmında ise mono hoparlörü varken çok üst düzey bir kalite beklemeyin. Ayrıca parmak izi okuyucusu da yan tarafta bulunuyor. Şimdi Redmi Note 12 alınabilir. Fakat kamera kısmında kaldığı için de bir yandan da tercih etmiyorum. O yüzden dolayı ben Redmi Note 12'ye ne kadar alınır desem de 8500 TL'ye bu telefonu almak yerine gider burada Infinix Note 30 alırım. Kafam rahat bir şekilde hem uygun almış olurum hem de güzel özelliklere yine sahip olmuş olurum. Ama bu cihazı fazla tercih etmemeye çalışırım. Kısaca bu telefonu almam.
Gelelim diğer bir telefonumuza, Redmi Note 12s. Şimdi Redmi Note 12s'in özelliklerine baktığımız zaman öncelikle fiyatı 10.000 TL. Ekran kısmında AMOLED 90 Hz ile birlikte geliyor. Çok fazla kaliteli değil. Redmi Note 12 ile neredeyse aynı kalite olarak. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bataryası yine 33 Watt'la birlikte şarj oluyor. Kamera kısmında Redmi Note 12'den başarılı 108 megapiksellik ve f1.8 diyafram açıklığına sahip AC destekleyen bir ana kamera sensörü var. Bunun dışında ikinci, üçüncü kamerası ise makro çekim ve geniş açı kamerası olarak geliyor. Gündüzleri evet idare eder ama geceye geldiğimiz zaman kötü olduğunu söyleyebilirim. Ön kamera kısmında ise burada yine Redmi Note 12 Pro ile birlikte aynı performansı verecekler. 16 megapiksellik ve f2.4 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor ve bunun dışında gündüzleri evet işinizi idare eder ama geceye geldiğimiz zaman maalesef ki çok üst düzey bir performans beklemeyin. Fotoğraflarda yine güzel fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz. Videolar kısmında üst düzey bir performans maalesef ki ışıksız ortamlarda vermiyor. İşlemci kısmında MediaTek'in Helio G96 işlemcisi var. Çok çok güzel değil ama kendi fiyat segmenti için bir tık iyi diyebilirim. Yani çok üst düzey değil dediğim gibi. Antutu V9 puanından direkt bahsetmek gerekirse burada 370 bin lira kadar puanı çıkabiliyor. PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 45, yüksek ayarlarda ise oynayamazsınız. Genshin Impact gibi oyunları da yine orta ayarlarda 30 FPS'i droplu bir şekilde oynatabiliyor. Normal gündelik kullanımda da çok rahat bir şekilde işinizi idare edebilecektir. 5G desteği bulunmuyor, NFC desteği de bulunmuyor. Ses kısmında çift hoparlörü var ama çok üst düzey bir performansı bulunmuyor. Suya ve toza karşı ayrıca dayanıklılık bulunurken parmak izi okuyucusu yine yan tarafta bulunuyor. Gelelim buradan Redmi Note 12 Pro 4G'ye geçelim. Şimdi Redmi Note 12 Pro 4G'yi hızlı bir şekilde anlatacağım. Fazla üzerinde durmayacağım çünkü çok çok bahsettiğim ve alınmaması gereken bir cihaz olduğunu söyledim. Öncelikle 12S'in biraz geliştirilmiş hali, ekran kısmında AMOLED 120 Hz birkaç artı özellikle birlikte geliyor ama çok çok kaliteli değil. Bunun dışında batarya kısmında evet 5000 mAh bataryası var, güzel gidiyor. Ayrıca 67 Watt'la birlikte 40 dakika içerisinde şarj olabiliyor. Kamera kısmında ise Redmi Note 12S'te neredeyse arasında bir fark bulunmuyor ana kamera kısmında. Ön kamera kısmında da keza aynısını diyebilirim. Yani çok üst düzey bir performans vermiyorlar zaten ama yine kendi fiyat segmentleri için güzel olduğunu söyleyebilirim. Fakat 12 Pro 4G'de biraz daha başarılı bir ana kamera sensörü olsaydı iyi olabilirdi. İşlemci kısmında yine aynısını söyleyeceğim. İşlemci kısmında MediaTek'in Helio G96 işlemcisi var. Yani daha demin 12S'te saydığım özelliklerin aynısını bu telefon da verecektir. Çok üst düzey bir performansı bulunmuyor. 370 binlik bir Antutu V9 puanı bulunuyor. PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 45-60 FPS arasında oynayabiliyorsunuz. Genshin Impact'ta ise orta ayarlarda 30 FPS desteğini verebilirken UFS 2.2 depolama biçimi de bünyesinde bulunuyor. 5G desteği yine bulunmuyor. NFC desteği bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık bulunurken ses kısmında ise çift hoparlörün gerçekten 12S'e göre biraz daha başarılı olduğunu söyleyebilirken parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Ama buradan Redmi Note 12 Pro 5G'ye geldiğimiz zaman. Şimdi fiyatı Türkiye'de 10.500 TL. Fakat ithalatçı garantili olarak. Bunun dışında yurt dışı olarak ben bu telefonu bak daha geçen babam dedi ki bana bir telefon al dedi. Uygun fiyatlı olsun dedi. Yani ben de gittim babama 6900 liraya, bak 6900 liraya Redmi Note 12 Pro 5G'yi aldım. Bak Redmi Note 12 Pro 5G'yi 6900 aldım. Siz düşünün. Neyse gelin hadi bu telefon özelliklerinden bahsedelim. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Bunun dışında DCI-P3 renk uzayı, HDR10 Plus Dolby Vision özellikleri bulunurken parlaklık kısmı 900 nit'e kadar çıkıyor. Fazla yüksek değil. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bataryası 67 Watt'la birlikte şarj oluyor. Çok güzel. Kamera kısmında 50 megapiksellik ve f1.9 diyafram açıklığına sahip OIS destekleyen bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Şuraya kadar saydığım bütün telefonlarda EIS desteği bulunuyordu. Fakat 12 Pro 5G'de burada OIS desteği var. Gündüzleri güzel işler çıkartıyor. Gece geldiğimiz zaman da fotoğraflarda yine güzel işler çıkartıyor. Fakat videolar kısmında çok üst düzey bir performans beklemeyin. Kendi fiyat segmentini hak ediyor mu? Performans olarak kesinlikle hak ediyor. Ama dediğim gibi çok üst düzey bir performans beklemeyin. Bunun dışında ikinci, üçüncü kamerası yine 12 Pro 4G'de olan kamerayla neredeyse aynı. Geniş açı ve makro çekim kamerası olarak geliyor. Bir de 12 Pro 4G'de bokeh kamerası vardı. Onu saymadım. Zaten hani gerek yoktu. Ama dediğim gibi neredeyse geniş açı ve makro çekim gündüzleri idare eder ama gece geldiğiniz zaman tırt. Ön kamerası da çok çok başarılı değil. Yani 12 Pro 4G ile neredeyse aynı. Bir fark bulunmuyor. Gündüzleri yine işinizi idare edecektir. Gece geldiğimiz zaman çok üst düzey performans vermeyecektir. Kısaca bu şekilde kamera kısmının yine idareten güzel olduğunu söyleyebilirim. Ve ana kamera kısmında kesinlikle başarılı. Buradan donanım kısmına geldiğimiz zaman MediaTek'in Dimensity 1080 işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemcimiz 450.000 puanlara kadar bu telefonda çıkabiliyor. Bunun dışında PUBG gibi oyunları en yüksek ayarlarda 45 FPS'te oynayabilirken Genshin Impact gibi oyunları da orta ayarlarda 60 FPS'le birlikte ortalama olarak oynayabiliyorsunuz. UFS 2.2 depolama biçimiyle de birlikte hızlı bir şekilde uygulamaları açıp kapatıp arayüzde takılabiliyorsunuz. Yani donanım kısmında da kesinlikle başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilecekken 5G desteği bulunuyor. Güzel, çünkü ileriye yönelik bir telefon olduğunu kendisi belli ediyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6, NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Bunun dışında suya ve toza karşı dayanıklılığı var mı? Evet var. Ses kısmında ise çift hoparlör ile birlikte 12 Pro 4G ile neredeyse aynı performansı veriyor ama başarılı ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu da yan taraftan bulunuyor. Bunun dışında buradan Redmi Note 12 Pro Plus'a da geçtiğimiz zaman Redmi Note 12 Pro Plus da gerçekten ekran kısmında yine başarılı. Ayrıca batarya kısmına geldiğimiz zaman 120 Watt'lık desteği var. 21 dakika içerisinde sıfırdan 100'e şarj olabiliyor. Bunun anlamı da ne demek şunu söyleyeyim. Telefonu takıyorsun, çıkartıyorsun ve şarj olmuş, bu kadar. Bunun yanında kamera kısmına geldiğimiz zaman 200 megapiksellik ana kamerası var ve OIS'i destekliyor. Gerçekten mükemmel. İkinci ve üçüncü kamerası yine aynı. Makro çekim ve geniş açı kamerası aynı 12 Pro 5G'de ve 12 Pro 4G'de olan geniş açı kamerasıyla aynı performansı veriyor. Gündüzleri idare eder. Gece geldiğimiz zaman kesinlikle yine tırt oluyor. Fakat ana kamerasında 200 megapiksel OIS desteği ve düşük diyafram açıklığıyla birlikte mükemmel işler çıkartabiliyorsunuz. Hem performans olarak olsun hem de kalite olarak olsun güzel videolar ve fotoğraflar hem gündüzleri hem de geceleri çekebiliyorsunuz. Ön kamera kısmı ise yine 12 Pro 5G ile neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirken ayrıca ön tarafta HD desteği de bulunuyor. Donanım kısmında ise MediaTek'in Dimensity 1080 işlemcisi var fakat burada soğutma sistemiyle birlikte Antutu V9 puanı kısmında 490 bin lira kadar çıkabiliyor. Yani oyunları oynarken PUBG'de sallıyorum ki orta ayarlarda 60 FPS alırken 12 Pro 5G'de droplar girecekse bu telefonda ise dropları fazla görmeyeceksiniz. Kısacası 12 Pro Plus da 12 Pro 5G'nin biraz daha yükseltilmiş ve güzel bir hali olduğunu söyleyebilirim. Diğer özellikleri de neredeyse aynı. Bunun dışında kutularından her birinden de arka kapak kılıfı, kendileri ne kadar güç destekliyorsa o şekilde güç adaptörleri, USB Type-C ara kablosu ve ekranda jelatinle birlikte çıkıyor. Peki bu telefonlar arasında hangisi alınır? Bana göre Yani en fiyat performans olan 12 Pro 5G'yi Türkiye'de de almak mantıklı. Yurt dışı olarak da almak da mantıklı. 12 Pro Plus'ı da yine 9500-10.000 TL arasında yurt dışı olarak alabiliyorsunuz. Bu telefonu da almak kesinlikle mantıklı ve gerçekten yaşamadığınız deneyimleri bu telefon yine size yaşatabiliyor. Fakat Redmi Note 12'ye geldiğimiz zaman dandik abi, ben almam. Yani bu telefonun yerine gidip de farklı cihazlar alabilirim. 12s gerek yok. 10.000 TL'ye gider Samsung Galaxy A34 alırım. 12 Pro 4G kesinlikle bu telefonu almam, gider onun yerine Poco F4 alırım. Yani bu fiyat segmentindeki telefonlarda başka telefonları alabiliyorsunuz ama ilk saydığım 3 telefon kesinlikle alınmaz. 12 Pro 5G ve 12 Pro Plus 5G'yi alacaksanız alın. Diğerlerine fazla bakmayın çünkü 12 Pro 4G çok fazla tüketiliyor ve güzel bir telefon değil. Gerçekten güzel bir telefon değil. Redmi Note 10 Pro'yu almışlar. Dış tasarımını güncellemişler. Bir de 67 wattlık güç adaptörünü koymuşlar. Bu şekilde size satıyorlar ve 12 Pro 4G'yi hala alıyorsunuz. Almayın. Kısaca video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.